3. Kaan Hocam merhaba.
Merhaba hocam, iyi akşamlar.
Coinler hakkında çok sorular geliyor. Nereden bakabiliriz? Projeleri nelerdir? Eventleri nelerdir? E, toplam bütçeleri nelerdir? Bunları nerelerden bakabilir arkadaşlar?
Evet, yani bu şey tabii şey için de çok önemli bu. Yani böyle aldığımız sattığımız şeyi biraz bilmek açısından da yani buradan arkadaşlara da böyle bir önerimiz olsun. Yani biri bir şeyi al dediğinde ya da sat dediğinde kendi araştırmamızı yapmadan alıp satmayalım. Bilmiyorum hocam ne dersin ama yani insanlarda ben çok böyle bir şey görüyorum.
Kesinlikle.
Böyle bir yerde okuyorlar, bir coin ismi görüyorlar. Aa hadi bunu alalım falan. Bu işte bu adam söylemiş. Ya söylemiş de niye söylemiş? Bir araştırma yapmak lazım öncesinde hakikaten.
Kesinlikle.
Onun için vallahi biz sen de ben de zaten aynı yerleri kullanıyoruz aslında ama şu diğerden hocam CoinMarketCap'ten başlasak daha iyi. Yani ben bir coin alacağım zaman öncelikle istersen hocam girelim bir tanesinin içine.
Tamam.
Yani bir tane Bitcoin'e girelim.
Bitcoin'e giriyorum.
Şimdi bu CoinmarketCap sitesi bizim için çok önemli. Niye çok önemli? Bu arada bunun benzeri sitelerde var. Ben de ağırlıklı bunu kullanıyorum. Bildiğim kadarıyla Tolga Hocam da ağırlıklı bunu kullanıyor.
Evet, evet.
CoinGecko var mesela örnek olarak. O da buna çok benzer yapıda oluşan bir site. Bunlara böyle coinler zaten piyasaya çıktıkları an hemen başvuruda bulunuyorlar.
Evet.
Bizi de burada listeleyin diye. Bunlar projeler için de en büyük reklam yerleri aslında.
Kesinlikle.
Şimdi buraya girdik. Bir tane coin'i inceleyeceğiz. İşte Bitcoin olsun bunun ismi. Öncelikle nelere dikkat etmek lazım? Bir onu görelim. Hocam biraz daha yukarı gelir misin? Biraz daha yukarı gelir misin? Şimdi şu yukarıda öncelikle ismin altında, Bitcoin isminin altında gördüğünüz üzere öncelikle bu kaçıncı sırada, kaç kişi bunu takip ediyor? İşte coin mi, token mi? Bu ayrım çok önemli. Tolga Hocam bununla alakalı. Tolga Hocam'la bir video daha çektik. Bir önceki videomuz. Ona bir göz atın. Neden coin önemli, neden token önemli?
Evet.
Yine burada kısaca değinmek gerekirse ama coin olanlar genelde blockchain temalı ya da mineable, mine edilebilir decentralized sistemler, merkeziyetsiz sistemler oluyor. Ama token olanlar biraz daha merkeziyetli sistemler oluyor. Buna örnek de veririz birazdan. Şimdilik bunu böyle bırakalım, örnek verirken anlatırız.
Evet.
Altında işte görüyorsunuz, onun altında internet sitesi, sağ tarafta Explorer yazan yerde GitHub kodu. Yani bunun muhtemelen işte kodunu incelemek, pardon Explorer'da şeyler var.
Forumlardaki falan hangi forumlarda geçtiğiyle alakalı. Sağ tarafta Twitter adresi. Bir kere onu da kesin önereceğim. Yani buradan bu Twitter adresi, Telegram adresi vesairesi hepsini bulabilir arkadaşlar. Bu community yazan yerin altından.
Evet.
Hocam bir community'nin üstüne gelsene. Bak Bitcoin Talk, Reddit olan yerleri burada hangi platformlarda olduğu gözüküyor. Bunları kesinlikle inceleyin. Yani bir coin'i yeni bir coin ise girin Twitter adresine bir bakın. Yani orada hocam ya sana zahmet Bitcoin'den çıkıp da başka bir coin'e girsene. Twitter adresi olan bir şey bulalım.
Hemen gireyim.
Orada mesela Dogecoin olabilir. Doge'a gir istersen.
Doge. Bakalım hemen.
Mesela onun community'sine gelsene.
Community.
Orada vardır muhtemelen Twitter.
Bakalım hemen. Evet var.
Evet, bakın Twitter adresi. Bu niye önemli? Ben girip genelde bakıyorum ne kadar takipçisi var, ne kadar etkileşim, fake mi takipçiler, doğru mu değil mi?
1,5 milyon takipçisi varmış.
Evet, yani bu da bilmiyorum hocam ne dersin ama bu da iyi bir gösterge bence. Sosyal medya hesaplarının aktif olması.
Kesinlikle. En azından ulaşabileceğim bir yer var.
Tabii. Bir de sahte takipçileri olup olmaması, yani etkileşim var mı, yorumlar alıyor mu, retweetler alıyor mu? Bunlar çok önemli. Lütfen arkadaşlar aktif mi?
Aktif mi?
Bunlara dikkat edin. Bazı coinler oluyor 2018 yılında çıkmış. Hala piyasada fiyatlanıyor bir şekilde o para birimi. İnsanlar alıyorlar. Ya ben girip bakıyorum en son tweet'i adam 2 sene önce atmış.
Evet.
Yani coin boşalmış, yok. Kurcalayan yok, çalışan yok, devam ettiren yok.
Evet.
Bitmiş o proje aslında.
Bunlara çok dikkat etmek lazım.
Geri gel istersen hocam. Orada başka ne var?
Hemen geri geldim.
Burada bak source code.
Chat var.
Hep de orada genelde Telegram adresi oluyor coinlerin. Oraya da girip üye olmak lazım.
Bakalım.
Yani yatırım yapacağınız proje.
Web chat'te. Evet, web chat. En azından ulaşalım.
Ha, bunda başka bir şey.
Evet.
Evet, bunda başka bir şey. Ama bazı diğer coinlerin Telegram adresi olanların Telegram adresleri. Bakın orada white paper'ı. Yani neden, amacı ne, ne diye çıkmış bu arkadaş, ne yapıyor, konusu ne, olayı ne?
Evet.
Yani bunları bir girip okumak lazım. Nedir, ne değildir. Bir de orada benim çok dikkat ettiğim aslında şey var hocam. Şu source code'a bir tıklar mısın hocam? Source code'da burada GitHub üzerinde bu smart contract'ın veya blockchain'in projesi yer alır. Bu proje burada aslında çok teknik detaylar yer alır ama burada neyi inceleyebiliriz'e gelirsek burada şey önemli.
Hı hı.
Ben ona genelde bakarım. Hocam bir yukarı gel istersen.
Evet.
Orada mesela neye gelelim? Şu projeler var bak sağda. Yukarıda sağda projeler var.
Evet.
Tab'ler var bak. Heh, projeler var. Projelere bir bak hocam. Bak mesela bir şey orada 11 saat önce bir güncelleme yapılmış. Yukarıdaki bir şeyde işte evvelsi gün bir güncelleme yapılmış. Bak soldaki başlıkların altında yazıyor.
Evet. Evet.
Evvelsi gün güncellenmiş. 11 saat önce güncellenmiş.
3 gün önce var.
3 gün önce güncellenmiş. Mesela hareketlere gel hocam yukarıdan veya çekme isteklerine gel.
Hareketler.
Burada Bak mesela yine sağ tarafta görüyoruz. Kod QL taramayı etkinleştirme diyor. 12 gün önce güncellenmiş.
Hı hı.
Bunlar niye önemli arkadaşlar? Çok teknik bunların içine girip de kodlarına falan bakmanıza gerek yok. Ben de bakmıyorum. Ama buradan şunu görüyoruz. Yani bu proje aktif mi kardeşim? Bu kodun üzerinde çalışan bir yazılımcı ekip var mı? Burada güncellemeler yapılıyor mu? Burada update'ler yapılıyor mu? Ben bunu anlamak için buraları biraz inceliyorum. Çok da bildiğimden değil. Yani girip de o kodların içeriğini falan okumuyorum. Sadece bakıyorum yani aktif mi değil mi? Bu önemli.
Bunu kapatıyorum.
Yani burada çok da bizim inceleyeceğimiz başka bir şey yok ama bu niye yani şu yukarıdaki baktığımız işte internet sitesi, Explorer yazan yer, Community yazan yer, chat yazan yer biraz daha böyle coin'in sosyal medyadaki konumu takip edip biraz böyle biraz piyasa araştırması gibi, biraz piyasa araştırması gibi.
Aktifliğini gösteriyor. Evet.
Bunu bence önemli. Yani özellikle büyük miktarda yatırım yapacağınız bir proje, uzun vade tutmayı planladığınız bir proje. Hadi kısa vade alsatlardan bahsetmiyorum. Ama bunlar Tolga Hocam da bana katılacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bence çok önemli.
Burada listelendiği borsalar var.
Bu bir cepte kalsın. Evet hocam. Evet hocam. Buyur sen buradan al istersen.
Burada markette listelendiği borsalar mevcut. Burada şurada dereceleri var. Bunun high olmasına önem göstermek gerekiyor. Güvenlik derecesi, yani güvenilir bir coin mi? Tabii Doge her yerde açıkçası listelenmiş. Bu ne kadar uzun olursa o kadar iyi. Her yerde de high şu anda. Çok ciddi. Uuu, her yerde listeli. 100.
Herhalde listeli olmadığı bir coin bir orta yoktur diye düşünüyorum.
Evet, evet. Çok müthiş fazla borsada listelenmiş. Burada tarihsel verileri var. Fiyatları 22 Mayıs. Buradan tarihsel fiyatlarını görebilirsiniz. Burada hangi cüzdanlarda muhafaza edilebileceği var. Haberleri var. Burada Doge ile ilgili güncel haberler var. Socials'a bakalım. Sosyal olaylar herhalde. Yok. Aa, bunlar şey, tweetler.
Tabii tabii tweetler.
Evet, güncel tweetler. Bu da güzel. Ratingi var.
Evet.
Ben genelde ratinge de bakıyorum hocam. Ratinge de bakıyorum.
Hocam bu rating çok önemli. Özellikle bu şeylerde oluyor biliyorsun. Binance'te listeli olanlar da var.
Kesinlikle.
Zaten bu da bir dipnot verelim. CoinMarketCap de Binance'in sitesi.
Evet. Burada aldığı notlara önem göstermek gerekir. Bakın burada yazıyor zaten.
Tabii, tabii, tabii. Özellikle böyle uzun vadede yatırım yapılacak projelerde bunlar çok önemli.
Evet. Bakın şu ana kadar AAA var. Bu herhalde Nirvana'sı. Litecoin şu anda orada.
Orada da kimse yok zaten. Hocam şu şeye baksana.
Yani şu an
AAA'ya en yakın olan neymiş? Gelince çıkmıyor muyuz?
Litecoin olarak gösteriyor ama şunu bilmiyorum.
Burada ince bir çizgi var orada ama o ne acaba?
Şunu bilmiyorum ama şurada Litecoin var. Ripple var. Yalnız Doge Ripple'ı yakalamış. Vay anasını.
Bu çok enteresan.
Tether'e baksana, Tether daha da arkada.
Evet, çok enteresan. Dinamik performans skoru var. Bunu da yukarıya geçelim. Ama çok enteresan yani, bunları ara ara incelemek lazım.
Hocam şu şeye bir bakalım. Tekrar bir overview'a gelsene. Sana zahmet.
Hemen geleyim.
Yok, şu bak ratings'in solunda.
Nerede?
Rating.
Şurası.
Ha, orada en solda bak overview. Burada aşağıda bir de şey yazıyor olması lazım.
Evet.
Grafiğin altına gel hocam sana zahmet. Heh. Bak burası da arkadaşlar siteye girip böyle detay hocam şu read more var bak şurada sol altta.
Evet.
Sitelerine girip de böyle baştan ya kardeşim ben white paper'ını okuyamam uzun geliyor bilmem ne falan bilmem ne diyorsanız bakın burada ufak da olsa projelerin hepsinin ne yaptığından, hikayesinin ne olduğundan bahseder. Yani böyle çok yeni, daha bilinmeyen, daha yeni girmiş bir coin değilse.
Evet.
Yani bunu da bir göz atmakta fayda var. Ne yapıyor bu proje? Projenin amacı nedir? Sahibi nedir? Kim çıkarmıştır? Vesaire gibi burada böyle ufak bir hemen hemen bütün coinler hakkında ufak böyle bir iki paragraf bulursun.
Özet. Özetler. Evet.
Tabii tabii özet. Bunu da okumakta fayda var. Bunun dışında hocam şeyi söyleyebiliriz aslında. Ha, analizlere de bir bakalım istersen. Orada estimate neymiş?
Bakalım.
Oralara ben bakmadım ama nedir acaba onlar? Analizler, token'dan.
Bunlar şey, şu andaki durumu hakkında osilatörleri gösteriyor.
Ha, biraz daha teknik analizler bunlar herhalde, değil mi?
Evet. Yani şu anda hepsi ölmüş durumda.
Ha, bir işe bak. Bir iş eksiye düşmüş ya. Bir işin bir işi.
<laughs> Patlatacak, şuraya gelecek artık.
Evet, oraya gelecek değil mi birazdan?
<laughs> Yani
İşin şeyini çıkarmış yani bu biraz.
yukarı çıkalım daha.
Mesela şurada ya holder'lar falan mı yazıyor?
Nerede?
Aşağıda sanki holder, actionable signals. Bunlar ne mesela? Holders making. Yok, biraz yukarı gel. Az yukarı gel hocam.
Yukarı.
Yukarı yukarı.
Hı, şurası.
Burada bak ufak ufak şeyler var. Ne o? Holders composition by time held.
Şunlar mı? Holders Composition by Time Held.
Aa, kaç kişi tarafından tutuldu?
Bir yıl artı bir yıl artı %50'si bir yıldan fazla zamandır tutuyormuş.
Yüzde Aa, bunları ben ilk defa görüyorum. Bak bunlar da güzel bilgiler aslında.
Bir aydır tutanlar %21. Bu güzeldir, evet.
Evet, bunlar da güzelmiş. Peki senle bir önce konuştuğumuz, bir önceki videoda böyle bir değindiğimiz fiyat ve market hacmi şeyi vardı, karşılaştırması vardı.
Kesinlikle.
İstersen ona da bir değinelim.
Tamam.
Bir de şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şimdi ben bir coin'e girdiğim zaman mesela hocam Ripple'ı açar mısın? Hem de dedik ya bir token örneği verelim, bir token örneği verelim diye.
Tabii ki.
O token örneğimizde Ripple olsun.
Hemen açtım.
Ripple'da demin Doge'da coin yazan yerde token yazıyor olması lazım. Hocam biraz yukarı çık.
Hemen yukarı coin yazıyor.
Bak bunda token yazıyor. Token hangisinde olabilir? Neyse tamam okey bunun üstünden gidelim. Hocam biraz aşağı gelsene zahmet.
Hemen geldim.
Şu ortaya biraz daha yukarı. Orada şeyler yazıyordu. Biraz yukarı, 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 yukarı.
Heh, burası.
Okey, burası. Şimdi burası, şu ekran bizim için çok önemli arkadaşlar. Bu benim de Tolga Hoca'nın da sürekli girip baktığımız, incelediğimiz bir aralık. Şu market cap, fully diluted market cap, işte volume, yanında circulating supply yazıyor en sağ tarafta.
Evet. 24 saatlik.
Altında max supply yazıyor. Altında total supply yazıyor. Şimdi buradan ne anlamalıyız? Burada böyle bir sürü rakamlar falan var. Şimdi öncelikle bakın en sağ tarafta max supply yazan yerde. Burada bu coin'den ya da bu tokenden kaç tane basılmış ya da kaç tane basılacak, bunun bilgisini alırsınız. Burada benim gördüğüm rakam 100 milyar adet galiba.
Evet. Evet.
Yani bu firmanın sahibi 100 milyar adet tane coin'i basmış.
Hı hı.
Peki, güzel. Başka ne öğrenebiliriz? Bir yukarıda bir veri daha var. Diyor ki 46.14 B XRP yanında da %46 demiş sağ tarafta. Bu da demek ki circulating supply. Circulating dolaşım demek. Dolaşımdaki demek. Yani dolaşımdaki arz ne?
Evet.
Aşağıdaki en yüksek maksimum arz. Bu da dolaşımdaki arz. 46 milyar tanesi dolaşıma sürülmüş.
Dolaşımda. Hı hı.
Peki buradan çok önemli bir şey öğreniyoruz arkadaşlar. 56 milyar tane Ripple hala firmanın sahipleri tarafından tutuluyor.
Evet.
Şimdi Ripple kadar büyük bir proje olmasa bu, ben bu projeye yatırım yapmaya korkarım açıkçası.
Kesinlikle.
Adam %50'den çaktı piyasayı ya.
Sattıkları anda biter iş.
Adam bir marketten satış emri verse elindeki coin'e gitti.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Ripple da satıyor.
Ha, Ripple
Ripple'ın CEO'su da ara ara satıyor ama ara ara satıyor.
abi, ama Ripple çok dikkatli satıyor çünkü çok büyük bir firma.
Evet.
Mesela SEC ile şu an yaşadıkları davada satış şekilleri falan da inceleniyor.
Evet.
Yani siz piyasayı yönlendirmeden, fiyatı oynatmadan mı satıyorsunuz acaba yoksa ya da manipülasyon mu yapıyorsunuz?
Kesinlikle. Evet.
Kısmı da çok.
Evet.
Peki buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Şimdi bunun bir coinlerin bir market hacmi oluşuyor. Kaç adet varsa fiyatıyla bunu çarpıyorsunuz ve toplam market hacmine erişiyorsunuz. Şimdi biz Bitcoin için, Ripple için iki tane market hacminden bahsediyoruz. Bir tanesi maksimum market hacmi, yani kilitli miktarla beraber ulaşacağımız market hacmi nedir?
Total.
100 milyar tane var. Fiyatımız kaç hocam şu an? 72 sent.
Evet.
Bununla bunu yaptığımız zaman 72 milyar dolarlık bir market hacmine ulaşıyoruz.
Şurada da yazıyor.
72. Bir market hacmimiz daha var. O da dolaşımdaki market hacmi. O da dolaşım arzımız bizim 46 milyar tane. Yine fiyatla çarptığımız zaman en sonunda yazmış bakın market cap diye 33.385 milyar.
0.72. Evet.
Biz bunu Tolga Hoca ile sürekli tartışırız aslında. Niye bu önemli? Şimdi piyasada şöyle işler duyarsınız. Ya buna girin, bu 100 kat yapacak. Mesela bunu şey için çok söylüyorlardı. FTM için.
100 kat yapacak.
Evet.
Güzel yapsın. Girdim ben de o gün bir inceledim. FTM'nin o günkü market hacmi 8 milyar dolardı. Arkadaşlar 8 milyar dolar. 8 milyar dolar market hacmi olan bir varlığın 100 kat yapması için çok basit bir matematik yapalım. 8 çarpı 100, 800 milyar dolar market hacmine ulaşması lazım. 800 milyar dolar. Şimdi peki bu 800 milyar dolar nasıl bir rakam? Bunu neyle kıyaslayacağız? Nasıl bunun imkansız mı, gerçek mi, olabilir mi olduğunu anlayabiliriz? Hocam sana zahmet bir daha Bitcoin'e geçsene.
Bitcoin'e hemen geçiyorum. Geçtim.
Market cap'i ne hocam Bitcoin?
620 milyar küsuratı da var.
620 milyar dolar. Demin demek istediğim şuydu. Fantom'un buradan 100 kat yapması için Bitcoin'i %30 daha yukarı geçmesi lazım.
Wow.
İmkansız mı? İmkansız diyemem.
Değil ama uzun vadede.
Demem. Yani uzun vadede çok iyi işler yaparlar ki iyi bir proje. Çok da severim Fantom'u. Arkasındaki ekibi, yaptıkları işleri. Ama bir coin şu an kalkıp da işte 100 kat yapıp Bitcoin'i ikiye katlayacak, Bitcoin'in 1,5 kat üstüne geçecek 6 ay sonra falan gibi böyle söylentiler duyarsanız piyasada ya bir oturup düşünmek lazım. Bir oturup düşünmek lazım.
Kesinlikle.
Ya fiyatının çok ucuz olduğuna çok da aldanmamak lazım her zaman. Bu yan bilgileri de girip buralardan edinmek lazım. Ya gerçekten bu fiyat ne ifade ediyor gibi. Yani çok böyle şey yaptık, üstünden geçtik. Hocam son bir de şunu söyleyeyim. Bak şurada white paper'ın altında tags diye bir yer var, görüyor musun?
Hı hı. Evet, evet.
Burada da böyle coin'le alakalı ufak tefek bilgiler bulursunuz. İşte mineable mı, değil mi? Mesela bazı coin'lerde hangi ekosisteme bağlı?
Hı hı.
Polkadot chain'i üzerine mi yazılmış? Ethereum chain'i üzerine mi yazılmış?
Ethereum mu?
Binance chain üzerine mi yazılmış gibi orada böyle hashtag'ler bulursun. Hocam bir Webull'a bassana bakalım ne varmış bunun hashtag'i. Webull yazıyor yanında başka.
Çuu, bir sürü.
Oo, bir sürü, bir
Polychain Capital Portfolio.
sürü.
Çok fazla var.
Bir sürü bir şey.
Mineable.
Aynen.
Paradigm XZY Screener. Bayağı var.
Nedir bunlar? Çoğu da önemli bilgiler muhtemelen.
Huobi Capital.
Huobi Capital'da da şeyler varmış.
Evet.
Confirmation Portfolio. Yani şu anda böyle işte bilgiler edinebilirsiniz. Bunların ne olduğunu tabii araştırmak da sizin elinizde. Yani her şeyi de öğrenmek istiyorsanız internetten bunların hepsine bakabilirsiniz ama benim bilmiyorum bana önemli gelen market hacmini bir araştırmak. İşte sosyal medyadaki konumunu, durumunu biraz araştırmak. Bir de Tolga Hocam'ın da değindiği hangi piyasalarda listeli, reytingleri nasıl? Bunlar da çok önemli bilgiler. Yani arkadaşlar lütfen yatırım yapmadan önce yatırım yapacağımız varlıkları biraz incelemek çok zor değil. 5-10 dakika. Biz burada 10 dakikadır konuşuyoruz. 2-3 tane coin'i neredeyse inceledik bile, değil mi hocam?
Evet öyle. Bir de burada ekstradan eventleri var. Yani yakın zamanlarda hastasıyım.
Evet, Tolga Hocam da eventleri çok sever.
<laughs> Yakın zamanda ne gibi organizasyonları var? Bu da Market Call, Coin Market Call.
Burada da istediğiniz coin'i arattırabiliyorsunuz. Yakında ne gibi eventler var, ne gibi projeleri var, ne gibi organizasyonları var.
Evet. Senin Coti'ye bakalım mı? Neleri varmış?
Coti'ye bakalım, bakalım. Hemen bakalım şimdi. Coti, Coti, Coti. Sen neredesin?
Bu arada arkadaşlar Tolga Hocam Coti'ye bayılır. Yatırım tavsiyesi değil, aman gözünüzü seveyim. Event'i çok da ondan.
Aman, aman, aman.
Yani hep aktifler, hiç durmuyorlar yani. Hep bir şeyler yapıyorlar.
Bir dakika. Coti, Coti. Bakalım. Coti, Coti, Coti. Evet, buyurun.
Abi gerçekten adamlar durmuyorlar. Sürekli çalışıyorlar ya.
30 Haziran, 30 Haziran, 30 Haziran'da birçok kaç tane?
Joti, Hocam yeni borsa entegrasyonu diyor ilk eventin altında.
Oo.
Bir baksana neymiş o ya.
Hangisi? Şu mu?
Eventin altı.
Şu mu?
Yeni Koti Mainnet'in yeni bir borsada entegrasyonunun tamamlanması. Evet bak okusana altını.
Evet.
Altta yazan
Aynen öyle. İstersen tıklayalım bir bakalım neymiş. Mainnet. Mainnet. Ana ayağı yeni bir borsada entegrasyon tamamlanması. Hı hı. 30 Haziran'da. Enteresan. Enteresan. Bir de adayla bunların biliyorsun hocam şeyi var.
bir ortaklıkları var.
Neredeydi o? Ortaklıkları var. Aynen şurada. O da çok güzel. Banka kartları var. Bak Coti banka kartları. İlk banka kartlarının düzenlenmesi. Bu müthiş bir şey. Bu gerçekten müthiş bir şey. Blockchain doları 2.0. Yani Coti Pay iOS uygulama başlangıcı. Yani Coti gerçekten enteresan. Şimdi şey yapmayalım da.
Hocam peki biz bunları şeyde takip edebiliyor muyuz? Kendi Telegram sayfamızda bunları takip edebiliyor muyuz?
Telegram sayfamızda ve evet orada bot kurduk biliyorsun hocam. Orada komut girildiğinde istediğiniz coin'in hem eventleri hem de grafiklerine ulaşabiliyorsunuz. Zaten biliyorsun biz de orada 24 saat gelen sorulara cevap vermeye çalışıyoruz zaten.
Evet yani evet hocam.
Ama güzelmiş gerçekten.
Sen olmasan ne yap?
Abi öyle deme ya, utandırma beni.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Yalnız bu şey Koti gerçekten yani hiç durmayan aktif bir proje. Helal olsun arkasındaki ekibe, bir şey diyemiyorum
Evet ve hepsi de 30 Haziran'da olması enteresan. Haziran 30 Haziran. Bilmiyorum. Bu da bir gösterge mi acaba?
yani. <laughs> Belki de marketin dönüşü Koti sayesinde mi olacak?
<laughs> Yani ama Haziran dur bakalım neler getirecek. Şurada bir hafta kaldı zaten. Neyse onu da başka videoda tartışalım hocam.
Evet.
<laughs> Başka bir şey ekliyor musun Kaan Hocam?
Tartışacak çok şey var ya. Tartışacak çok şey var. Ağzına sağlık hocam.
Kesinlikle.
Güzel bir video.
Senin de abi. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.